Evet, sonunda beklenen haber geldi. Yasaklar belirli kısıtlamalar ile birlikte hayatımızdan çıkmaya hazırlanıyor. Yeni yayınlanan genelgeye göre işletmeler artık sabah yediden akşam yediye kadar hizmet verecek. Tek şartı ise yüzde ellilik dolum kapasitesi oranı. Peki işletmeler bu konu hakkında neler düşünüyor? Evet, görmüş olduğunuz gibi hummalı bir temizlik çalışması çoktan başlamış durumda.
Evet, dünden itibaren başladı.
Ee,
E, dün haberi aldık, çok mutlu olduk. Yani üç aydır, üç buçuk aydır yaklaşık e, restoranlar kapalı. E, bunun üzerine maaş da alamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Evimize ekmek götüremiyoruz. Ama dünden itibaren Allah'a çok şükür e, mutlu haberi aldık. Ve bu sabah saat yedide temizliklere başladık. İnşallah e, temennimiz daha da e, geç kapanması.
İnşallah. Peki kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz şu anki?
Ya, kısıtlamalar hakkında e, şöyle diyeyim. Ya bizim için daha iyi oldu. Ya bizim için kısıtlama var ama yok gibi. Sonuçta sabah yedi, e, akşam yedi hiç olmazsa bir müşteri akışı olacak. Ya biz de para kazanacağız. Ama kısıtlamalar e, devam etsin diyorum. Çünkü insanlar hiç e, umursamıyor, vurdum duymaz oluyor. Bu yüzden e, kısıtlamalar hala devam etsin.
Özlediniz mi peki?
Çok özledik. <laughs> Ya dün haber aldım, ben ağlayacaktım mutluluktan. O kadar mutlu oldum. Çok özledik.
Biz de çok özledik bu arada. yüzde elli kapasiteyle.
Evet, yüzde elli kapasiteyle e, açıldık. Ama tabii ilerleyen günlerde e, daha da yükselecek inşallah.
İnşallah.
Umut ediyoruz.
Evet efendim, pandemi döneminde e, pandeminin getirdiği yasaklardan dolayı bir hayli dertli olan Davut Bey artık biraz daha mutlu olabilir diye düşünüyorum. E, yeni getirilen düzenlemeler hakkında ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum.
Vallahi açıldığına şükrediyoruz. yüzde elli, yüzde otuz da olsa akşam yediye kadar eee, gelen müşterilerimizi ağırlayacağız.
Ne gibi değişiklikler yapıldı kafede?
Vallahi dün açıklandı, bugün anca yetişebildik. Hani üç dört gün önceden belli olsa da herkes, mekan sahipleri daha tedbirli temizliğini şeyini yapsaydı daha iyi olurdu. Normal şeklimize geri döndük. İnşallah saatler biraz daha uzar.
Peki özlem durumu ne şu an? Hizmet etmek.
Özlem durumu işte mekanlar dolarsa, hani insanlar tekrar akın akın çıkarsa, şu hastalık biterse daha iyi olacak. Tamamıyla. Hani insanların özgürleşmesi bizim için daha iyi.
Peki bu kapsamda aslında önlemlerin de devam etmesi gerektiğini düşünenlerdenim ben. Ee, aynı zamanda ne gibi önlemler almak istiyorsunuz ya da aldığınız e, masa düzenleri aralarında bir buçuk metre olacak şekilde mi? E, yarısı iptal mi oldu? Nasıl oldu?
Masaların yarısını iptal etsek de zaten insanlar kendi önlemlerini alıyorlar. Ee, bir masa doluysa öteki arka masaya oturma. Hani bunu insanlar artık bilinçlendi. Onun haricinde de Başka bir önlem almadık. Maske, mesafe, temizlik kuralları aynı devam ediyor yani.
Genel olarak memnunsunuz o zaman.
Memnun gibiyiz yüzde elli.
yüzde elli.
yüzde elli.
Evet, şimdi de Ödemiş'in sevilen sayılan esnaflarından Ulus Lokantası sahibi e, Sayın Rıza Kırtepe yanımda. Yeni getirilen düzenlemelerle ilgili fikrini merak ediyorum.
Valla böyle iyi oldu. En azından bir rahat rahat insanlarımız yemek oturup yemek yiyebilecek. Öbür türlü parklarda yiyorlardı. Yani böyle iyi oldu bizim için.
Evet, peki e, bu yüzde elli kapasite söz konusu olduğunda masaların yarısı iptal mi olacak yoksa oturma düzenini siz mi ayarlayacaksınız?
Değil değil böyle ikişer kişi, dört kişi oturacak, ikişer kişi oturacak.
Sosyal mesafe kuralına göre.
Tabii mutlaka kurallara uyacağız.
Özlediniz değil mi?
Çok özledik ya. Çalışmayı özledik inan ki.
Biz de sizi özledik.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.